Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Poppy Playtime'ın oyuncak fabrikasındayız. Ama benim burada ne işim var acaba? Ben burada ne yapacağım? Kim getirdi beni buraya? <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mommy Long Legs denen şey vardı ya. Bir kırmızı pembe yaratık bir şey. Onun morphslarını bulmaya çalışacağız. Bakalım hangi deliklere saklamışlar. Hemen şöyle başlayalım bakalım. Free morphs diyor. Zaten benim param yok ki. Param yok yani.
Para mı? Param yok bak ağlarım ha. Üstüme gelmeyin öyle. Param yok.
Gelmişiz şurada bir şeyler bulmaya. Klasik olanı bulduk arkadaşlar. Hemen şöyle şuralarda bir bakalım bakalım. Göz gezdirelim. Hoppa valla böyle hızlı hızlı gidebiliyoruz arkadaşlar. Hoppa burada bir şey yok sanırsam. Öbür tarafa doğru bir de bakalım. Buralarda bir şeyler var mıdır yok mudur?
Yoktur.
Neredesiniz neredesiniz? Şurada arkadaşlar bir şey gördüm. Huggy Wuggy'nin şeysini gördüm. Bu da sanırsam ondan içine mi geçiyor? Ana artık ne oldu? Şurada köşede arkadaşlar bir şey oldu. Ondan üç tane toplamamız lazımmış. üç tanesini ne yapacağız acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle bir tane sarı yer yapmışlar. Burada da böyle labirent gibi yerler açılıyor. Şöyle sağa sola bir bakınalım. Buralarda sarısa bayağı bir işimiz var. O yüzden de burayı sonraya bırakıyorum. Hemen şöyle tekrardan geri geldim. Bu arada arkadaşlar sizler de videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ben de bunları bulmaya çalışayım. Bakalım nerelere saklamışlar acaba? Nerelere saklamışlar? Bayağı bir zor olanları var sarısı arkadaşlar. Onları da bulmaya çalışacağız. İlk videoda olmasa da ikinci videoda hepsini tamamlamaya çalışacağım. Çünkü bayağı bir var. Şöyle şuralarda bir şey var mı? Aa varmış arkadaşlar. Burada bir şey var. Parıl parıl parlıyor. Bakalım bu neymiş? Mommy Long Legs Old diyor. Yaşlı olanı verdi bize. Yaşlı olan zor mu ki? Zor değil herhalde arkadaşlar. Böyle köşelere sakladıklarına göre çok da zor olmasa gerek. Şöyle geçiverdim. Buralarda bir şey var mı? Her deliğe bakmamız lazım arkadaşlar. Sağa sola her yere bir bakalım. Şuralara bir şeyler saklamışlar mı? Sarısa buralarda bir şey yok. Hemen şöyle bismillah deyip aşağı doğru atladık.
Allah'ım bismillah.
Buralarda ne var ne var? Buralarda anam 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 dur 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 sakin sakin. Hoppa burada kurtulduk. Şöyle yolumuza devam edelim bakalım. Buralarda bir şeyler var mısın? Yokmuştur. Okus pokus. Ana Huggy Wuggy nerede? Huggy Wuggy nereye koydunuz? Alo Huggy Wuggy canım benim. Sarı sabah işte bu üç tane Huggy Wuggy vardı ya. Onun iki tanesi daha bulduğumuz zaman buraya bir Huggy Wuggy gelecek gibi hissediyorum. Oradan da yukarı doğru bir yerlere çıkacağız. Aha buldum buldum. Yukarıda da bir tane bir şey varmış arkadaşlar. Onu da almamız lazım. Ama o Huggy Wuggy'ler olmadan olmuyor sarısam. Şöyle sağa sola bir bakalım nereden gidebiliriz. Şuraya bir tane merdiven koymuşlar. Oradan geçiş yapabilir miyiz arkadaşlar? Bir bakalım bakalım. Bu şeylerin üstesinden, bulutların üstesinden atlamaya çalışacağım. Aa, vallahi biraz zor arkadaşlar. Biraz zor. Oradan geçemeyebiliriz. Ama denemekte fayda var. Şöyle bir deneyelim bakalım. Olursa olur, olmazsa yolumuza devam ederiz. O iki Huggy Wuggy'yi de bulursak sarıysa buralarda bir şeyler yapabiliriz diye umuyorum. Hoppa yere düştük, yere düştük.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar, şu elimizle falan alamayız mı ya? Bir alabilseydim keşke. Gelir misin lütfen? Benim olur musun? Sanırsam arkadaşlar bu zor olanlardan bir tanesi olabilir. Çünkü burayı almak için bayağı bir uğraş gerektiriyor. Şöyle hangisinden gitsem acaba, bir sürü kapı var. Şöyle yeşile bastık. Bakalım buralarda bir şeyler var mı? İki tane kapı var. Şöyle hemen sağdaki kapıdan girdim. Şurada bir şeyler parlıyor arkadaşlar. Sanırsam burada da bir şey var gibi. Senin bende gözün var gibi gibi. Bakalım neymiş? Momulex mutant olanı bulmuşuz. Mutantlar işe yarıyor mu bilmiyorum. Şöyle tekrardan bir kapıdan daha girdik. Şuralarda bir şeyler var mı acaba? Gizli gizli bir şeyler koymuşlar mı? Koymamışlar arkadaşlar. Koymamışlar. Şöyle şuradan mı girsem öbür taraftan mı dolansam, sarısam ikisi de aynı yere çıkıyor gibi hissediyorum. O yüzden de şöyle merdivenden çıktık. Buralarda bir şeyler saklıyorlar mı? Bir bakalım bakalım. Ee, şurayı bir açalım bakalım arkadaşlar. Buradan nereye gideceğiz? Sanırsam buradan bu oyuncakların üretildiği merkeze doğru yol alıyoruz. Şöyle sola doğru dönelim. Kapıyı gördük. Kapıyı gördük, hemen şöyle kapıdan geçelim bakalım. Buralarda ne yapacağız? Yapacağız. Buralarda var mı ki arkadaşlar? Şöyle bir sağa sola bir bakalım. Sanırsam buralarda bir şeyler yok gibi. Şöyle merdivenden yukarı doğru çıkalım. Sanırsam burada kapıyı açacağız. Oradan da başka bir bölüme doğru geçmemiz lazım. Şöyle geçelim bakalım. Önce bir mavi elimizi uzatalım. Mavi elde sonra da öbür yeşiller nerede ki arkadaşlar? Şöyle sarısam sağına soluna. Aa, buradaymış. Buradaymış. Hemen şurada açalım. Öbür kapağını da açana kadar. Şuradan kapımızda geçelim bakalım. Allah Allah Allah. Oğlum lan. Hemen neden kapatıyorsun kapıyı ya? Üstümüze kapattılar kapıyı. Ama geçebildim. Tekrardan bir labirentteyiz. Labirentten başka bir yere doğru geçiyoruz. Her yeri karman dorman yapmışlar zaten. Önümüzde zor görüyoruz. Şurada bir şey var gibi arkadaşlar. Onu nasıl alacağız ki bilemedim. Şöyle bir geçelim bakalım. Bir yerlerde bir düğmeler falan bir şeyler varsa oralardan geçmeye çalışıp da onu alalım diyeceğim de düğme müğme hak getire arkadaşlar. Buralarda düğme yok. Şöyle el kol uzatıyoruz da yani boş uzatıyoruz. Boş uzatıyoruz. Şurada bir tane mavi bir düğme gördüm. Ona bir basalım bakalım. Onunla birlikte sarısam şuraya gidebilecek miyiz? Bir bakalım arkadaşlar. Buraya geçiş için sarısam o mavi düğme lazım. Şöyle mavi düğmeye bir basalım bakalım. Açıl susam açıl.
Puh, puh. Açıl susam açıl. Ben elimden geleni yaptım.
Şuradan bir tane böyle görünmez bir merdiven gibi bir şey çıktı. Oradan bir yere geçtik. Buralarda bir şey var mı ki? Vallahi arkadaşlar sanırsam öbür tarafa doğru geçemedik ama buralarda bir şeyler bulabiliriz sanırsam. Düğme müğme bir şeyler var mı ki acaba bilemedim. Şöyle bir bakınalım bakalım sağa sola. Şöyle şurada bir tane daha kapı var arkadaşlar. Bir de öbür kapı var. Şu kapıdan bir girelim. Buralarda aa, buldum. Buldum, bir tane bir şey buldum. Yuhuu! Bir şey daha bulduk arkadaşlar. Bakalım neymiş? Mommy Long Legs Angel. Melek olanı bulmuş arkadaşlar. Ben daha meleğim lan. Ben daha meleğim. Sen de melek mi olur acaba? Eli kolun her yer uzanıyor zaten. Şöyle diğer kapıya da bir girelim arkadaşlar. Yani buralara da düğme falan bir şey koymamışlar.
Onun için öbür tarafa doğru gidemeyebiliriz. Şuralara bir bakalım iyice. Şöyle burada sarısam burada da yok. Şöyle araları iyice baka baka buldum. Bir şey daha buldum arkadaşlar. Kaset mi bu? Sanırsam kaset gibi ama başka şey çıkabilir. Mommy Long Legs Escape diyor. Yani bir şeyler bulmuşlar arkadaşlar. Olsun, bulmuşuz yani sonuçta. <laughs> Kaset ama kasetle ilgisi yok. Şöyle şuradan açıl süsem açıl. Tekrardan geri doğru gideceğiz. Ee, arkadaşlar henüz daha öbür kapıyı açacak bir yer bulamadık. Kapı derken yani yukarı doğru benim gitmem lazım. Aa düştüm. Düştüm la. Vallahi hemen düşüverdik ama tekrardan buraya geldik. Şuraya nasıl gitsem diye düşünüyorum ama arkadaşlar henüz bir planım yok gibi. Yani bir şey de göremem ki, ne yapacağımı da bilmiyorum. O yüzden şöyle başka bir yere doğru mu gitsek? Başka yerlerdeki şeyleri bulalım. Burayı daha sonraki tekrar geliriz. Sanırsam buradaki zor olsa gerek. Şöyle tekrardan bir bakıyorum ama umutsuz bir vaka olarak görüyorum arkadaşlar. Yani buraya basıyoruz ama bassak da henüz bir faydasını görmediğim için şöyle başka yere geldim. Şuraya tekrardan geldim arkadaşlar. Buraları bir kontrol edelim. Az önce buraları kontrol etmemiştim. Üşenmiştim. Şimdi gelip de bakalım bakalım. Şurada bir şey gördüm arkadaşlar. Şurada bir şey gördüm. Sopaya benziyor ama bakalım neymiş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ana nature doğal olanı buldu arkadaşlar. Ağaç şeklindeymiş. Hoppa şöyle sağa sola bakalım. Neredesiniz la? Hadi ya, bana bir sürü lazım daha. Bir sürü lazım. Şöyle tekrardan sağa sola bir bakalım arkadaşlar. Ama sanki böyle geçtiğim yerleri sanki bir daha geçmiş gibi hissediyorum la. Yani bu neymiş arkadaşım? Bu neymiş yani? Neyse arkadaşlar, neyse tamam. Şöyle tekrardan geçelim. Şuralara falan bir bakalım da buralardan geçilmiyor sanırsam geriye doğru gidelim. Geriden bir şeylere tekrardan bir bakalım. Buralarda bir şey var sanırsam neymiş? Train has stopped working. It is quality dedi. E, e, anladın mı? E, anladım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar diyor ki tren çalışmayı durdurdu. Ama bunun için çalışmalar yapıyoruz diyor. Yani bundan bana ne? Bu beni ne kadar ilgilendiriyor arkadaşım? Ne yapmam lazım yani bunun için? Gidip de böyle eğitim eğitim alıp da gelip yardım mı edeyim, ne yapmıyor? Tövbe estağfurullah tövbe. İnsan sinirlerini bozuyorsunuz. Şöyle arkadaşlar buraya böyle çıkmamız lazım. Sarısa buralarda bir şeyler var gibi. Birkaç kişinin buraya çıkarken görmüştüm. Şöyle nereden gitsek şuraya doğru atlayalım bakalım bismillah. Ama atlayamadım, yukarı doğru geçtim. Yukarıdan da şuraya doğru devam edelim bakalım. İnşallah arkadaşlar bir şey buluruz buradan. Böyle boşu boşuna da gitmek istemiyorum. Şuradan geçelim, öbür tarafa doğru atlayalım. Bazen böyle önümü göremiyorum. Duvara baya bir yakın olduğumuz için şöyle iyice yakınlaştırdım. Tekrardan uzaklaştıralım. Buradan sarısam sola doğru mu bir yere gitmem lazım arkadaşlar. Buradan daha düşebiliriz. Düşmeden geçebilirsem süper olacak. Şöyle hoppa hadi. Hadi yaparım ben bunu, yaparım bir. Hadi grasisi grasi hadi yaparsın. Şurası biraz tehlikeli gibi ama hoppa geçtim. Geçtim valla arkadaşlar. Şöyle ayaklarım da yani havada benim. Neden ayaklarım havada çözemedim. Şurada borular üstesinden yukarı doğru buraya bir bakalım.
Ee, burada bir şey yok. Burada bir şey yoksa öbür tarafta vardır mutlaka. Öbür tarafa doğru şöyle engelleri aşarak geçelim. Saatin üstesinden de geçelim. Bakalım saat kaçmış la göremedim. Saat kaçsa kaç arkadaşlar yani şöyle hemen beni bunları bulmam lazım. Daha henüz kaç tane bulduğumuzu da bilmiyorum. En son bakacağım. Şöyle neymiş? Kissy Missy kondüktör. Kondüktörü bulduk arkadaşlar. Yani artık yani gelip de şu treni çalıştırsınlar arkadaşım. Boş boş oturmayın la. Allah'ım ya. <laughs> Şurada bir şeyler var mı arkadaşlar? Son bir göz gezdirelim. Tekrardan geriye doğru geldim. Şu ortadaki yere geldim ve ortadaki yerde bunu buldum. Daha huggy wuggy falan bulamadık. Arkadaşlar neymiş? Human formu bulduk. Burada elektrik elektrik diyor. Arkadaşlar elektriklerin olduğu yere geçtik. Burada bir şeyler var mıdır? Burada yok gibi. Şöyle içeri doğru girdim. Şöyle etrafa bakalım. İyice bir bakmam lazım arkadaşlar. Hoppa şöyle bir bakınalım bakalım. Şurada bir şeyler var mıdır? Ana aynı yere mi geldik la? Aynı yere geldik sanırsam. Şöyle içeri doğru derinlere doğru bir girelim. Bakalım şurada parlayan bir şey var arkadaşlar. Parlayan bir şey var. Hemen şöyle alalım bakalım bu neymiş? Goku mu? Goku ne la? Ana çok tatlıymış vallahi arkadaşlar. Çok tatlıymış. Buradan çıkalım başka yere doğru yolculuğa başlayalım bakalım. Daha bize sanırsam baya bir lazım gibi. Şöyle bir bakalım. Yani buraya bir huggy wuggy falan gelseydi güzel olurdu. Benden habersiz gelip de şurada dursaydı kardeş. Güzel olurdu yani. <laughs> Şöyle şuralara bakalım arkadaşlar. It is playtime. Geliyorum. Bekle beni, hepsini bularaktan geliyorum. Tek tek basaraktan, bade dizerekten. Buralarda aha buldum. Buldum arkadaşlar. Bir tane daha bir şey buldum. Sen nesin acaba? Uzun bir kol. Bu ne la? Tövbe bismillah. Klasik diyorum arkadaşlar. Değişik bir şeydi yani. Acayip bir şeydi. Şöyle geçelim hızlı bir şekilde. Hızımızı da kullanarak buradan çıktık. Şöyle bir etrafa bakınalım. Hangi kapıdan girsem arkadaşlar. Neredeyse hepsine girdim gibi hissediyorum ama girmediklerimiz de vardır sanırsam. Şöyle kafeteryaya doğru bir yolculuğa başlayalım bakalım. Ekmek arası falan varsa da bir karnım acıktı yani. Bizi burada aç acına çalıştırıyorsunuz ya. Sabahtan beri buluyor buluyor baba bulamıyorum. <laughs> Bakalım bu neymiş arkadaşlar. Dead Long Legs diyor. Rock and roll. Yeah efendim yeah. <laughs> Şurada da porçözler falan var gibi arkadaşlar. Bakalım bu neymiş. Sanırsam robot gibi ama Boogie Bot diyor. Red diyor. Kırmızı olanı bulmuşuz. Şuralarda belki başkaları falan vardır diye bir bakmam lazım ama fazla koyduklarını da zannetmiyorum. Şöyle yukarı doğru çıkabilirsem yukarı bir kolaçan edeceğim arkadaşlar. Her deliğe tek tek bakıyoruz. Bakalım. Ana kafam duvara girdi. Kafam duvara girdi. Şöyle çıkıverdim. Şurada bir şey var. Sarısı var işte. Neymiş bu? Pizzayla fries diyor. Bir şeyler yapıyor ama şunları alabiliyoruz mu ki? Alabiliyorsak süper olur ama sarısam alamıyoruz. Tekrardan bir basalım. Yine aynı şeyden geldi. Yani ne işe yaradıklarını da bilmiyorum ki. Alamıyoruz da zaten. Bana ne ya? Bana ne ya?
Bana ne? Bana ne?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? <laughs> Şöyle arkadaşlar şurada tuvalet mi var? Restroom diyor. Tuvalete doğru geldik. Burada bir şeyler olsa gerek. Bakalım burada yok ama şurada en sonda bir tane delik gibi bir şey gördüm. Oradan içeri dolu dalıverdim de aman Allah'ım tövbe bismillah. Bütün böyle fabrikanın pisliği her şeyi buraya gelivermiş. Şöyle buraya bakarken bir yere doğru ışınlandım. Nereye geldik la böyle? Oğlum nereye getirdiniz biz böyle ya? Değişik bir yere geldik arkadaşlar. Buralarda bir şeyler olsa gerek. Neredesin? Neredesin? Şöyle bir etrafa bakınalım. Yukarılara falan çıkmamız lazım. Sen arkadaşlar. Yukarılara doğru çıkıp da orada deliklerde falan bir yerlere ışınlanacağız ama nereye ışınlanacağız? Henüz bir fikrim yok gibi. Neredesin? Şöyle bir etrafıma baktım. Yukarılara falan bir yerlere zıplaya zıplaya geçiyorum ama şu an ne alacağımı da bilmiyorum. Aa buldum. Buldum arkadaşlar. Karşıda böyle beyin gibi bir şey var. Beyni almaya çalışmam lazım da. Yani oraya da nereden çıkacağım ki? Şöyle sağa sola bir bakınalım. Her yolu denemem lazım benim. Şöyle şuraya bir deneyelim. Şuradan falan zıplayabileceğiz mi? Arkadaşlar şöyle zıplayarak bir yerlere gidebilirsek süper olur. Şuradan girmeye çalıştım ama olmadı. Şuraya geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz buradan da. Hoppa. Hadi ama ya. Bir yerlerden gitmem lazım benim oraya. Ama nereden gideceğimizi çözemedim. Şöyle tekrardan bir etrafa bakınalım. Ama işimiz bayağı bir zor arkadaşlar. Bayağı bir zor. Şuraya doğru önce bir çıkmaya çalışalım. Bakalım buraya doğru çıkabilirsek süper olur. Şöyle hoppa hadi. Hadi yaparım ben bunu. Şuradan bir çıkalım. Karşı tarafa doğru atlayalım. Hadi şöyle atladım. Buradan geçtim. Şuradan da bir atlayalım bakalım. Ama geldiğimiz gibi burada tıkandık arkadaşlar. Şuraya doğru ee, <clears throat> atlayamadık ama. Atlayamadık. Atlasam da gerçi bir şey değişmeyecekti. Of ya, nasıl gideceğiz ki arkadaşlar? Vallahi bir türlü çözemedim ama her yolu da denemeye devam ki. Sonuna kadar devam ki. Şöyle elimizi kolumuzu uzatıyoruz ama vallahi hiçbir şekilde alacağımız yok. Burada bir şeyler olsa gerek. Bir delikten gireceğiz bence. Oraya böyle ışınlanacağız ama hangi delik? Hangi delik çözemedim. Şöyle şuradan yukarı doğru zıplamaya çalıştım. Oraya da zıplayamadık. Tekrar da şöyle geçelim, geçelim. Ama benim burada pisliğin içerisinde de hasta olacağım ya. Hasta olacağım ben. Yazık günah bana. <laughs> Hemencecik çıkabilirsem süper olur. Şuradan geçmeye çalışalım bakalım arkadaşlar. Yani bunun bir formülü olması gerek. Anam. Anam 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 anam. Sen miydin lan? Sen miydin? Canım ciğerim benim. Canım ciğerim. Hemen şunu da alalım. Alalım bakalım arkadaşlar. Huggy wuggy zombi. İnşallah zorsundur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on iki, on iki, on üç, on üç tane falan bulmuşlar arkadaşlar. Yaşasın, yaşasın. Daha var ama bu kadar bulduğumuzda şükrediyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdan soldan videolar çıkacaktır. Onları izlerseniz beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.